Arkadaşlar hoş geldiniz. Yanımda Abdullah var. Daha önce bana meydan okumuştu, maç atmıştık. Burası düştükten sonra bile Serkan abi de özellikle söylemiştim. Abi hatırlıyorsun arkadaşı. Sana demiştim bileği düştükten sonra da bayağı gitmiyordu farkındaysan. Yani burası çok kuvvetli. Eğer burayı birazcık araya katabildiysen zaten bugün çok sıkıntılı bir yersindir benim için. Bakacağız, deneyeceğiz. Ee, ben kendime güvenmiyorum. <laughs> Sence nasıl geçer?
Estağfurullah abi.
üç alan kazanan şekilde yapacağız. Nasıl geçer sence?
Üç alan, üç alan kazansın abi.
Tamam, kaç kaç biter?
Kaç kaç biter sence?
Üç bir yer evet.
Üçünü alırsın.
Alırsın mı diye düşünüyorsun?
Üç tane alırım.
Oh be, birisi yenerim dedi, güzel. Tamam.
Kendime çok güveniyorum bugün abi.
Tabii.
Süper, bravo.
Kendi güvenmem bizim için daha iyi. Sonuçta e, çalışmış gelmiş abi. Biz kaç ay geçti üstünden, bayağı zaman geçti.
Evet.
Bir, bir sene geçti belki.
Geçen kışta kaldım.
Tabii bir, bir sene oldu abi.
Bir sene oldu.
Bir senede şimdi genç bir adam çalışınca bayağı yol kat edecektir kesinlikle.
Hadi bakalım. Evet.
Abi sence nasıl geçer? Kaç kaç?
Abi ben e, pek şans vermiyorum arkadaşa ama e, olsun sonuçta özgüven.
Ama şimdi benim çalıştığımı biliyorsun abi. Onu bilmiyoruz.
Evet.
Bir fikrimiz yok. Sen şu anda sürprizsin, kapalı kutusun.
Tabii ki yani.
Doğru. Moralini bozmak gibi olmayayım da e, cesaretinden dolayı te- tebrik ediyorum.
Acaba ne olacak? Herkes fikrini söylüyor abi. Fuat abi sence ne olur?
Birazdan göreceğiz.
Arkadaşın özgüveni yerinde, hadi alamasa da bir maç verdim. üç bir Ömer Usta yener.
üç bir dedi. Bir tane bana verdin değil mi sen?
Yok.
O da vermeyecek de insanlık yapıyor değil mi?
<laughs> Veririm size.
Şu an kimse seni zorlayabiliyor mu? Dışarıda.
Yani dışarıdan kimse yenilmedi abi.
Zorlayamıyor yani. Tabii güvenmesi normal abi.
Ha, dışarıda kimse yenemiyormuş.
Tabii.
Tamam.
Teşekkür ettik. Başlayalım.
O zaman turnuva modu mu yapıyoruz? Tam nizami.
Normal atıyoruz işte abi. Ha.
Tamam.
Kolumda bir şişti.
Abi bir şey olmaz.
Kendime güvenmiyorum diyor. Abi çok fena girecek ha.
Basınççı mısın sen?
Bak şu pozisyonda bileği düşse bile devam edecek gibi duruyor.
Ha, basınççı. Evet. Az böyle ileri geliyoruz. Ömer hocam az böyle şöyle geleceğiz. Çok az.
Omuzlara da dikkat et Osman.
Tamam, o kadar çok şey yapmaya gerek yok. Boğumlar güzel.
Bu, ama omuzu sakatlarsın. Bak şu çok içeride.
Çok içeri sokma omuzunu.
Bak şu çok. Bari bunu da getir ki. Bak bu kalsın kalsın, sıkıntı yok.
Bunu da sok. Heh, bunu da sok.
Bunu getir ki bak şöyle bir aç şunu birazcık. Aç birazcık şunu. Ben böyle yaparken bak pazı kemiğinde baskı alırsın.
Bu sakat pozisyon.
Ben onun için dedim.
Ama bunu soktuğunda bir şey olmaz.
Onu getir. Şimdi bak aynısını yapacağım. Şimdi gitme payımız var, anladın mı? Onu yaklaştır.
Sok omuzunu içeri.
Zaten nizamda öyle bir şey yok. Bunu getir getir getir. Getir. Şu sınıftan sonra sıkıntı yok. Ama o da yakın olsun.
Bunu da sok içeri. Nizami kal diye diyorum. Zaten Ömer Hoca seni tersi sokturmaz. Şunu da içeriye sok.
Başla, başla mı desin?
Ready.
Başla abi.
Başla.
Aynı muhabbete gene geldik. Bu seni sakatlar ya. Burada ben çok şey yapmayayım istiyorum.
Çok sokuyorsun omuzu.
Mecburen çıkacağım ondan çünkü sakatlanacak yoksa. Bırakmıyor da ha. <laughs>
Ben demin onu, onu diyorum. Omuzu bu tarafa atınca böyle
<clears throat> O bak şimdi şöyle bir koysa Ömer Hocam sokturma onu olmadı.
He bir dakika. Hala düşüyor mu abi? Tabii.
Osman, omuzu düzelt arkadaşın kolunun kırılma şansı var.
Sakat pozisyona kalmasın. Evet. Şu omuzu içeriye sokuyoruz kardeşim. Ha.
Sol omuzu da içeri al.
Şimdi o kadar şey odaklı ki benim burada içeri girmeye, bak parmağımı şuradan tutmaya çalışıyor, oraya girmek için sakatlamamak için ben savaş veriyorum şu anda.
Evet. Evet. Abi solda
Evet.
Anladım.
basınç yap.
Sen müsaade et.
Eklem Mecbur tutacağım seni sakatlanma diye.
Baş. Hadi. Ready.
Ne yapıyor? <laughs> Abi bomboş kaldı herif. Neyse.
Evet.
Hayır şu olacak bak gene kaçacak aşağı doğru gidecek.
Kaçacak. Sakat pozisyona kalacak.
Sıkıntı yaşamasını istiyorum ben.
Go.
Mecbur gittim. Yapacak bir şey yok.
Mecbur gitti. Yoksa sakata kalacak.
Çünkü ne oluyor bak olayı ben sana söyleyeyim. Bak şu oluyor. Sen bunu soktuğunda ben buradan gitmeye çalıştığımda bu olacak sende. Oraya girmeni istemiyorum. Ben buradan gidebilirim teknik olarak.
Abi ben ben de
Güç olarak belki tamam değil.
O zaman müsaade vereyim size.
sağda sağda atabilir miyim?
Ne?
Müsaade vereyim size. Şöyle.
Nasıl yani?
Şöyle açayım. Gittikten sonra şöyle açayım.
Hayır benim, benim için o sıkıntı değil. Benim için sıkıntı şu. Sen şunu soktuğun anda sakatlanırsın. Benim derdim şu anda o. O olmasını istiyorum.
Tamam. İstersen bağlarız.
Dirseğim çok kötü benim ya bu arada. Atarım gene de yani kolumu acıtırım.
Üçüncü maç mı?
bir sıfır.
Deminki maç?
Benim mi?
He?
İki, sizin bir, bir sefer iki maç kaldı.
bir bir. bir sıfır.
bir sıfır.
Ready go.
Mecbur böyle yaptım. Başka çare yok.
Aynen. Ha, abi öyle dur.
Yoksa sakatlanacak. Aman aman aman. Aman aman terse kalacak.
Maç.
Mecbur gittim vallahi gene. O kadar çok güzel bir kilidim var.
Terste kalıyorsun. Bitirelim.
Maç hakemi
Bak çok güzel bir kilidim var. O kilitten ben seni sakatlamak için her şeyi yapmak zorunda kalıyorum. Ben buna böyle gitmeye çalışsam böyle kalacaksın. Bir kıymeti yok benim için.
Çekiyor işte.
Bir tane daha istersen atarız ama mecbur hızlı gideceğim. Yavaş da git dur.
Bence atma,
Dur yavaş.
Ömer hocam
azıcık terste kalıyorsun.
Abi sağda attınız mı?
Yok.
sol sol shoulder'ına dikkat et, hep içeri sokuyor.
Atma.
Tabii tabii çok sakata giriyor abi.
Açıların, açıların iyi değil.
Ama felaket orası güçlü. Bak bu, ben açık konuşayım burada. Çekip bileğini bozacak adam çok az.
Biraz Yapma ya.
Bileği
Triceps yapabilir.
Solda mı?
düşecek ama kolu gitmiyor. Bak şimdi deneyeceksin abi benden sonra. Onları da koyacağım buraya, kolu gitmeyecek bak abi. O yorgun olduğu halde.
Solda solun biraz şeydi abi, sağda atarız.
Çekemez miyiz diyorsun?
Çekebilirsin. Bileği düşecek ama gitmeyecek.
Ha, gitmeyecek. Şu omuzunu içeri sok bakayım.
Başladın ya.
İsim ne senin?
Solu da içeri al.
Abdullah.
Abdullah. Omuzunu sok içeri.
Ama geçen sefere göre çok fena gelmiş.
Bravo. Ready go.
Mecbur böyle yaptım, kusura bakma. Aman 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 aman. Beni korkutma. Seni çok yormayacağım. Niye biliyor musun? Çünkü yorarsam millette atamayacaksın. Mecbur yapacağım. Çok yormayacağım. Bir de tam buraya kontrol etmek zorundayım.
Yalnız
Terse giriyorsun.
de, delikanlı çok iyisin ama o kolun ben buradan gördüğüm kadar Ömer Usta da katılacak.
Sakatlama.
Çok açıyı kırılır yani, kolun kırılır.
Tamam ama sağ darbe atma be. Sağda meydan okumuyorsun değil mi bana?
Aynen.
Tamam.
Sadece sol.
Bu denemek için yap. Bak solda dinlensin. Attıracağım abi. Kolunu birden açabilecek miyiz bakacağım.
Solunu ben de atarım çok.
Ciddi bir kontrol gerekiyor abi.
Ben ama sağda bileğini sarıyor.
Aman yavaşça yap böyle. Başla sen. Başla başla.
Hep aynı atıyor.
Öyle yapma öyle yapma. Dirseğimi acıtırsın. <laughs> Abi sana çarpmayayım ben. Çok yavaş gideceğim. Hazır mısın?
Hazırım.
<laughs> Yavaşça gideyim o zaman. Yavaşça bir anlamadan söylüyorum biliyor musun abi? Harbiden anlamadan söylüyorum yani. Güzel. Geçene göre çok sertleşmişsin. Atıyorum bundan örnek olarak konuşuyorum. Bir altı ay sonra geldiğinde iki kat olacaksın. Çok değişmişsin. Aşırı değişmişsin bak. Samimi söyleyeyim, herhangi bir şey düşünme. Aşırı değişmişsin. Geçen sefer şu an düştükten sonra böyle kalıyordun. Ama burada sokabiliyorsun araya.
Kol kilidini arttırmışsın ama sana bir tavsiye, buranı arttır. Şimdi yaptık. Düşünceni alayım. Geçen sefer ben kendi düşüncemi söyleyeyim önce. Geçen sefer geldiğine göre hiç abartmıyorum. Anormal şekilde değişmişsin. Ama şunu takmıyorsun. Bu gücün, bak bu gücü abi, buraya alma gücü olsun. Şu gücün en az yüzde otuz fazlasında bir adam. O kadar sert yapıyorsun. Buran düşüyor. Buran düşse dahi sokabiliyorsun, devam edebiliyorsun. Kilidin çok sert. Kilidin sert olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi de baskıyı omuzdan alıyorsun. Yani sakatlama pozisyonundan alıyorsun. O da çok sert yapıyor. Senin düşüncen nedir? Bence uçmuşsun yani.
Yani iyi bir denemeydi.
Beklemiyordum diyorsun değil mi? Gene gerçek.
<laughs> Aynen. İyi bir ne- denemeydi yani.
Güzel oldu. Yani sonuçta senin cesaretin güzel.
Güzel oldu.
Bravo Abdullah.
Şimdi ben ondan Abdullah'a göre çok kilom yüksek. Çok tecrübeliyim. Kaç yaşındasın?
yirmi bir yaşındayım.
yirmi. Ben şimdi sakatım, ayrı konu. Sakatım ama benim yirmi sekiz yıllık tecrübem var. Yani mantığı öyle düşünebilirsin. O yüzden hiç can sıkmaya gerek yok. Sen uçarsın bir dahakine. Teşekkür ettim.
Teşekkür ederim size.
Şimdi Abdullah o dediğim pozisyonda bir deneyeceğiz bakalım. Alabilecekler mi? Gel, gel abi dene.
Benimle bak.
Pardon abi. Gel gel gel. Estağfurullah.
Solda mı?
Şimdi benim şu anda düşündüğüm şu. Buraya aldıktan sonra seni açamayacaklar. Solda abi deneyim.
Osman o
Sence gidebilir misin abi?
Vallahi abi solum pek iyi değil ama deneyeceğim. Gidemeyebilirim herhalde.
Dinlenmek istiyorsan dinlen bir on dakika.
Tamam, dinle.
Dinlen dinlen. Çünkü o çocuk yıprandı orada. Yıprandı abi. Bakayım ne yapacaksın abi.
şeye sakatlığa da dikkat et. Yani solda çok mütemadiyen sıkıntı yapıyor.
Gel abi. Yavaşça başlayın abi. Çok garip değil mi abi? Oradan kontrol edemedikten sonra gitmez. Kolay kolay. Bağ kaçarsın. Tamam, burada durun şimdi.
Bağlı alırım.
Mantığı şey yapmak için göstereyim. Şimdi bağlanın. Normal sen de gücünü kullan, o da kullanabilirsin. Dinlenmek istiyorsan dinlen. Çok yorgun.
Tekrar.
Acıdı mı?
Ağrıyor mu?
Bırak o zaman, bırak.
Tamam bırak bırak. Ağırdıysa bırak.
Ağır.
Ben çünkü çok kontrol etmeye çalıştım. Orana sıkıntı olmasın diye ama gene acıtmış olabilirsin çünkü çok zorladın. Güzeldi. Ama hissettin açıyı abi.
Evet evet, bayağı böyle şöyle basıyor.
Burası hiçbir şekilde çok baskın, anormal bir baskı gerekiyor oraya doğru.
Öyle basıyor.
Senin solun özellikle çok farklı. Onu sana söyleyeyim. Teşekkür ettim. Bir daha çalıştığın zaman şuranı da araya kat. Sen beni kontrol etmedikten sonra yenme şansın zorlaşır. Anlatabiliyor muyum mantığını? Teşekkür ettik. Var mı söyleyecek olan bir şey? Sen şimdi atarsın. Sen kendi güveniyorsun galiba. Bana meydan mı okuyorsun?
Evet. Solda ona
Şaka diyorum. Şimdi kolu ağrıdan biraz dinlensin. Atarsınız. Teşekkür ettik. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.